TESLA Başarı YouTube kanalından herkese merhaba. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Hüseyin Çelik. Arkadaşlar bugün sizlerle Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri üzerinde duracağız. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri genel nedenler ve özel nedenler olarak iki bölüme ayrılır arkadaşlar. Genel nedenler dünyanın tamamını ilgilendiren, dünyadaki bütün milletleri, toplumları etki altında bırakan olaylardır. Özel nedenler ise iki ya da daha fazla devletin kendi arasında yaşadığı problemlerdir. Şimdi biz genel nedenlerden başlayalım. Arkadaşlar aslında Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce dünyadaki mevcut durum büyük bir savaşın çıkması için zaten uygundu. Bunların başında, yani bir dünya savaşının başlamasına etki edecek, ortam hazırlayacak olayların başında sanayi devrimi gelmektedir arkadaşlar. Sanayi devrimi bir ekonomik, iktisadi olaydır ve Birinci Dünya Savaşı'nın da genel nedenlerinin başında gelmektedir. Sanayi devrimi ilk olarak İngiltere'de başlamış ve buradan Avrupa ve bütün dünyaya yayılmıştı. Sanayi devriminin bütün toplumlara etkisi büyük olmuştur arkadaşlar. Şimdi genel nedenlerden sanayi devrimi dediğimizde aşağıda birkaç tane madde daha var. Aslında bunlar direkt sanayi devrimiyle de ilgili nedenlerdir. Bunlar nelerdir? Sömürgecilik yarışı, ham madde ihtiyacı ve enerji arayışı. Yani aslında sömürgecilik, ham madde ve enerji direkt sanayi devriminin başlığı altında da değerlendirilebilir. Dolayısıyla bunlar da ekonomik, iktisadi nedenlerdir. Peki bunların sanayi devrimiyle alakası nedir? Ona bakalım. Sanayi devrimi başladıktan sonra dünyanın önde gelen büyük devletleri kısa sürede zenginleşmek ve gelişmek için dünyanın geri kalmış, gelişmemiş bölgelerini, toplumlarını sömürmek istediler. Biz buna sömürgecilik, yani emperyalizm diyoruz. Sömürgecilik yapmalarının önemli sebeplerinden biri de arkadaşlar ham madde arayışıdır. Sanayileşen devletler sanayilerinde ihtiyaç duydukları ham maddeyi karşılayabilmek için ham madde arayışına giriştiler ve genelde bunu dünyanın geri kalmış, kendini savunmaktan yoksun, zayıf bölgelerinde aramaya başladılar. Bu ham madde arayışıyla sömürgecilik yarışı başladı.
Bir de enerji ihtiyacı var. Özellikle Avrupa devletleri, yani sanayileşen, gelişen Avrupa devletleri sanayilerinin enerji ihtiyaçlarını karşılamak istiyorlar. Bu dönemde de sanayide ihtiyaç duyulan enerjiyi özellikle iki alanda karşılıyor devletler. Yani devletler enerji ihtiyaçlarını genellikle kömürden ve o dönemde yeni yeni popüler olmaya başlayan petrolden karşılıyorlar enerji ihtiyaçlarını. Şimdi biz bunlara baktığımız zaman sanayi devrimi, onun doğurduğu sömürgecilik yarışı, ham madde ihtiyacı ve enerji ihtiyacı. İşte büyük devletler bu ihtiyaçlarını karşılamak için de özellikle Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına etki eden genel nedenlerden bir diğeri de Fransız İhtilali ve buna bağlı olarak dünyaya yayılan milliyetçilik akımıdır arkadaşlar. Fransız İhtilali ve milliyetçilik akımı bir siyasi olaydır. Şimdi Fransız İhtilali ile özellikle Balkanlarda yaşayan uluslar, milletler kendi devletlerini kurmak için Osmanlı Devleti'ne, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na, yani hangi büyük devlete bağlıysalar bunlara isyan etmeye başladılar. İşte Balkanlar gibi dünyanın da geri kalan bölgelerindeki ulusların, milletlerin isyanıyla aslında dünyada hemen hemen bütün bölgeler, alanlar karışmıştı. Milli isyanlar, ulus isyanları sebebiyle. Bunun da sebebi Fransız İhtilali, milliyetçilik akımı. Unutmayalım, bu bir siyasi olaydır. Genel nedenlere devam edelim. Arkadaşlar, büyük devletler sömürgecilik yarışında öne geçebilmek için güçlü ordulara sahip olmaları gerektiğini anladılar ve ordularını da güçlendirmek için silahlandırmaya başladılar. Yani yatırımlarını silaha yapmaya başladılar. Bu da dünyanın önde gelen devletlerinin ordularına sürekli silah alarak, silahlarını modernize ederek ordularını güçlendirme çabasına soktu. Bu da büyük devletler arasında silahlanma yarışını başlattı. Bütün bu nedenlerden dolayı, genel nedenlerden dolayı çıkarları aynı olan devletler bir araya gelmeye başladılar. Çıkarları çatışan devletler ise karşı gruplarda yer almaya başladılar. Yani devletler arası gruplaşmalar başladı. Genel nedenler bunlar. Şimdi gelelim özel nedenlere. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri iki ya da daha fazla devletin kendi arasında yaşadığı problemlerdir arkadaşlar. Bunlardan da en başta geleni Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunudur.
Şimdi Alsas-Lorraine, şurası Almanya desek, şurası Fransa. Bu iki devletin arasında Alsas-Lorraine diye bir bölge var. Bu bölge kömür yatakları bakımından zengin. Biraz önce söylediğimiz gibi sanayileşen devletlerin enerji ihtiyaçlarını karşıladığı en önemli enerji kaynağı kömür o dönemde. İki tane sanayileşen devlet, yani Almanya ve Fransa, kömür madeni bakımından zengin olan Alsas-Lorraine'i ele geçirmek için aralarında bir mücadele var. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinden birincisidir. Bir diğer ise Rusya'nın Balkanlarda izlediği Panislavizm politikası. Önce kelimenin içeriğine bakarak Panislavizmin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, bu kelimenin içeriğine baktığımızda bir Slav kelimesinin içeride olduğunu görüyoruz. Yani Panislavizm Slavlaştırmak demektir arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyor Rusya? Rusya şurada diyelim. Coğrafi konum itibariyle Kuzey Kutbu'na yakın olan denizlere kıyısı var. Kuzey Kutbu'na yakın olan denizlerde de biliyoruz iklim soğuk olduğu için yılın büyük bölümünde oradaki sular donmuş halde. Rusya donmuş haldeki kıyılarında donanmasını hareket ettirmekte zorlanıyor. Bunun da çaresini şöyle bulmuş. Balkanları, yani şurasını Balkanlar olarak düşünürsek, Balkanları etkisi altına alarak Balkanlar üzerinden ya da İstanbul Çanakkale Boğazları üzerinden sıcak denizlere, yani Akdeniz'e inmeye çalışıyor. Akdeniz'e inmeyi başarırsa donanmasını daha rahat hareket ettirecek ve bu da ona büyük bir avantaj sağlayacak. O zaman Rusya'nın sıcak denizlere inmesi için Balkanları etkisi altına alması lazım. Bunun için de Panislavizm politikasını uyguluyor. Yani Slavlaştırma. Burada Rusya Balkan milletlerine şunu söylüyor arkadaşlar. Rusya olarak ben Slav ırkındanım. Aslında siz de Slav ırkındansınız. Dolayısıyla biz aynı ırka, aynı millete mensup toplumlar ve devletleriz. Dolayısıyla Rusya olarak beni desteklemenizi istiyorum diyor. Yani Rusya Panislavizm politikasıyla Balkanları kendi yanına çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Buna biz Panislavizm politikası diyoruz. Rusya'nın Panislavizm politikası Balkanlar üzerinde etkili olan 3 devleti rahatsız ediyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Osmanlı Devleti, bir tanesi Avusturya Macaristan İmparatorluğu, bir diğeri de Rusya. Yani Rusya'nın Panislavizm politikası bu üç devleti ilgilendiriyor. Osmanlı Devleti Rusya'nın bu politikasına karşılık karşı bir politika geliştiriyor. Biz buna Panislamizm politikası diyoruz arkadaşlar. Şuraya yazalım.
Osmanlı Devleti'nin Panislamizm politikası özellikle 2. Abdülhamit döneminde uygulanmıştır arkadaşlar. Bu politikada da amaç İslamlaştırmaktır. Zaten kelimenin içeriğine baktığımızda İslam kelimesini görüyoruz. Rusya'nın Slavlaştırma politikasına karşılık Osmanlı Devleti de Balkanları İslamlaştırarak kendi yanına çekme ya da oradaki otoritesini koruma çabasına girmiştir. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenlerinden bahsettik. Şimdi ise Birinci Dünya Savaşı'nın öncesinde ve savaş sırasında devletlerin nasıl gruplaştığını, hangi bloklara ayrıldığına bir bakalım. Savaş başlamadan önce İtilaf Devletleri olarak adlandırdığımız devletler şunlardı arkadaşlar. İngiltere, Fransa ve Rusya. Yani İngiltere burası, Fransa ve Rusya. İttifak devletlerine baktığımızda ise karşımıza Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya çıkmaktadır arkadaşlar. Bunların da haritadaki yerine bakalım. Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve İtalya'yı burada görüyoruz. Savaş öncesinde her ne kadar devletler arasındaki gruplaşmalar, bloklaşmalar bu şekilde olsa da savaş başladıktan sonra bu gruplarda bir takım değişiklikler olmuştur arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım. Savaş başladıktan sonra ne olmuş gruplarda? İtilaf Devletleri, yine İngiltere, Fransa, Rusya, bunları söylemiştik. Burada İtalya'yı görüyoruz. Aslında savaş başlamadan önce İtalya aslında İttifak Devletleri grubundaydı. Fakat savaş başladıktan kısa süre sonra grubunu değiştirdi. İtilaf Devletleri grubuna geçti. Peki neden grubunu değiştirdi? Buna bakalım. Savaş başladıktan sonra arkadaşlar İtilaf Devletleri İtalya ile yaptıkları gizli görüşmelerde, anlaşmalarda İtalya'ya şunu söylediler. Eğer İttifak Devletleri grubundan ayrılırsan ve İtilaf Devletleri grubuna katılırsan ve savaşı da biz kazanırsan Osmanlı Devleti'nin Anadolu'daki topraklarının batısını, yani Batı Anadolu'yu sana vereceğiz diyerek o İtalya'yı ikna ettiler. Ve bu görüşmeler sonucunda İtilaf Devletleri'nden aldığı bu söz üzerine İtalya İttifak Devletleri'nden ayrılmıştır ve İtilaf Devletleri'ne katılmıştır. İtilaf Devletleri'nin yaşadığı en büyük değişiklik Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa katılması olmuştur arkadaşlar. Savaşın son dönemlerine doğru bu devletin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin İtilaf Devletleri'ne katılmasıyla aslında Birinci Dünya Savaşı'nın da kaderi, gidişatı değişmiş oldu. O döneme kadar üstünlük aslında İttifak Devletleri'ndeydi. Almanya'nın başını çektiği grup. Fakat Amerika'nın savaşa dahil olmasıyla her şey değişmiş oldu.
Peki savaş başladıktan sonra İttifak Devletleri grubunda ne tür değişiklikler var ona bakalım arkadaşlar. Yine Almanya'yı görüyoruz. Daha önceden de vardı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu yine daha önce de vardı. İtalya'nın taraf değiştirdiğini söylemiştik. Savaş başladıktan sonra Osmanlı Devleti ve Bulgaristan'ın İttifak Devletlerine katıldığını görüyoruz arkadaşlar. Peki savaş öncesi ve savaş başladıktan sonra devletlerin kendi arasındaki gruplaşmaları, bloklaşmaları, bunu gördük. Savaşı başlatan olay nedir? Şimdi başa dönelim. Aslında dünyada o gün büyük bir savaşın başlaması için gerekli olan bütün şartlar mevcut. Fakat bir kıvılcım bekleniyor, bir bahane bekleniyor. İşte devletlerin birbiriyle savaşması için aradıkları bahane karşılarına çıktı. O da Avusturya Macaristan veliahtının, yani Avusturya Macaristan İmparatorunun oğlu, yani ondan sonra tahta geçmesi beklenen kişi Veliaht, Bosna ziyareti sırasında Sırplı bir milliyetçi tarafından öldürülüyor. Şimdi Sırplı milliyetçi neden öldürüyor? Çünkü Avusturya Macaristan'ın kendi topraklarında, yani Sırpların yoğunlukta olduğu bölgede bulunmasını istemiyor. Yani biz Sırp milletiyiz. Sizin egemenliğiniz altında yaşamak istemiyoruz. Kendi devletimizi kurmak istiyoruz. Yani burada yine milliyetçilik akımını, yani Fransız ihtilalinin etkisini de görüyoruz. İşte Veliaht'ın Sırplı bir milliyetçi tarafından öldürülmesiyle devletler birbirine savaş ilan etti ve böylece Birinci Dünya Savaşı başlamış oldu. Birinci Dünya Savaşı başladığında başlangıçta Osmanlı Devleti'nin izlediği siyasete, duruma bakalım. Savaş başlayınca Osmanlı Devleti ne yaptı? Tarafsızlığını ilan etti. Yani bu savaşa hiçbir gruba dahil olarak katılmayacağını ilan etti. Tarafsızlığını ilan etti. Yani savaş dışındayım dedi. İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kapattı. Hiçbir savaş gemisinin boğazları kullanmasına izin vermeyeceğini söyledi. Kapitülasyonları tek taraflı olarak kaldırdığını ilan etti arkadaşlar. Ve seferberlik ilan etti. Böylece Birinci Dünya Savaşı'nda devletlerin gruplaşması, Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay, yani savaşın bahanesi ve savaş başladıktan sonra da Osmanlı Devleti'nin ne yaptığını görmüş olduk arkadaşlar.